Hocam. Doktor Eylem Korkmaz, Alternatif Okullar Editörü ve Eğitim Bilimleri Uzmanı. Hoş geldiniz. Ne kadar güzel, ne kadar hareketli bir programa geldiniz, değil mi?
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Böyle sizi oynayarak karşıladık, şarkı söyleyerek karşıladık falan.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
Çok güzel oldu. Hocam siz 15 yılı aşkın bir süredir alternatif eğitimle ilgileniyorsunuz.
Evet, 10 yıldır aktif aslında ama ondan önce de merakla.
Nedir hocam? Açalım biraz bu alternatif eğitim. Bir sistemimiz var. Montessori sanırım metodumuz var. Bir tane Reggio metodumuz var.
Evet, çok fazla metot var aslında.
Hı hı.
Şimdi alternatif eğitimin ne olduğunu anlayabilmemiz için neyin alternatif olduğunu anlamamız gerekiyor öncelikle.
Evet. Kesinlikle.
Çok kısaca ondan bahsedeyim isterseniz.
Lütfen. Lütfen.
İnsanlık tarihi çok uzun bir tarih ama bizim bu alışık olduğumuz eğitimin aslında tarihi çok kısa. 200 yıllık bir geçmiş var modern kitle eğitiminin.
Evet.
Ve bu eğitim aslında belirli hedeflerle başlıyor. Ne bu hedef? Vatandaş yetiştirecek. Ondan sonra sanayi için iş gücü yetiştirecek ve üretilenleri tüketecek insanlar yetiştirecek.
Hmm.
Dolayısıyla aslında bu çerçevenin, bu resmin içinde çocuk kayboluyor. Çocuk yok başlarken modern kitle eğitimi. Burada bu hedefler doğrultusunda şeyleri belirliyor. Hedefleri belirliyor, genel amaçlarını belirliyor. Ondan sonra buna uygun okullar yapıyor.
Evet.
Dikkat ederseniz sizin de çocukluğunuzdan itibaren okulların yapısı çok değişmemiştir. Sıranın durduğu yer bellidir, öğretmenin durduğu yer bellidir. Şekilsel olarak okulların yapısı bellidir. Bunların hepsi aslında bu hedefler doğrultusunda şekilleniyor.
Evet.
Ve bir şey belirliyor. Diyor ki ben vatandaş yetiştirmek istiyorsam, iş gücü yetiştirmek istiyorsam ve işte bir tüketici yetiştirmek istiyorsam o zaman ben onlara belirli becerileri, değerleri ve bilgileri kazandırmam gerekiyor diyor.
Bu oturmuş ve yerleşmiş olan sistem.
Sistem, evet, 200 yıllık sistem ve ne yazık ki bu çok değişmedi.
Evet.
200 yıl içinde dünyada çok büyük değişimler yaşandı ama bu sistemde çok fazla hedefler anlamında bir şey değişmedi. Ve diyor ki o zaman değerli bir bilgi var.
Hı hı.
Yani mesela siz hiç düşündünüz mü neden hep belirli konuları öğreniyoruz? Neden coğrafya öğrenmemiz, tarih öğrenmemiz, matematikte türev, integral öğrenmemiz veya işte bu dersleri almamız gerekiyor? Çünkü diyor ki bu bilgi evreninde, muazzam bilgi evreninde ben değerli olan bilgiyi tanımlarım diyor. Ve sen bu değerli bilgiyi öğrenmek zorundasın. Eğer öğrenemezsen o zaman sen başarısızsın diyor. Ve alternatif okullar da aslında bu sistemin eleştirisinden doğuyor. Diyor ki değerli bilgi diye bir şey yoktur. Çocuğun ilgisi ve ihtiyaçları aslında değerli bilgiyi tanımlar. Ama mevcut sistemde biz göremiyoruz. Benim ilgim, ihtiyacım ve potansiyelim doğrultusunda bir eğitim alamıyorum ben.
Evet. Kesinlikle.
Birinci şey bu. Değerli bilgi yoktur, çocukların ilgisi bunu belirler. İkinci şey, düşündüğünüz zaman hepiniz aslında, yani burada bulunan bütün arkadaşlar, diyelim liseden mezun olduysa ortalama bir 12 yılını eğitim hayatının içinde geçirmesine rağmen ona çok da fazla soru sorulmamıştır aslında. Ne yapmak istiyorsun diye.
Evet.
Geleceksin, bir sınıfa gireceksin, ayrılacağın zaman belli, göreceğin ders belli, nasıl duracağın, nasıl oturacağın, nasıl davranacağın, hangi sınava gireceksin, ne zaman gireceksin, ne zaman çıkacaksın, 12 yılın birileri tarafından planlanmış. Evet. Ve orada çocuğun hiçbir karar sürecine katılma şeyi yok. Çok göstermelik şeyler dışında hakkı yok. Alternatif eğitim, ana akım eğitim bir de bu yönden eleştiriyor. Diyor ki çocuğun kendi eğitim hayatıyla ilgili karar sürecine katılması gerekir. Karar hakkında olması gerekir. Bu ayrıca Çocuk Hakları Sözleşmesi ile çocuğa verilen bir haktır. Evet. Bir diğer şey de bu. Bir diğer şey, biz yetişkinler olarak, ben de işte öğretmenim ve uzun bir öğrencilik hayatım oldu. Biz yetişkinler olarak kendi deneyimlerimizin çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Ve çocuklar için en iyi kararları verebileceğimizi düşünüyoruz.
Evet.
Alternatif eğitim ana akım eğitimi eleştirirken diyor ki yetişkin çocuk ilişkisi de farklı olmalıdır. Yetişkinler aslında çocuklar içlerinde muazzam bir potansiyel taşıyorlar. Yetişkin öğretemez. Yetişkin öğrenme sürecini kolaylaştırabilir ancak. Yetişkinin yapması gereken şey o çevreyi düzenlemektir. Onun için uygun koşulları oluşturmak ve çocuğa yanında yürümek ve bazen önüne geçip yol göstermektir.
Evet.
Bir diğer eleştirdiği şey de bu alternatif eğitimin. Bir de şöyle bir şey var. Ana akım eğitimde siz 30 kişilik bir sınıf düşünün. Çocukları 30 kişilik sınıfta aynı anda çocukların benzer ya da aynı yöntemlerle aynı hedeflere ulaşmasını bekliyorsunuz. Böyle bir şey mümkün değil.
Evet.
Çünkü dünya nüfusu şu anda ne bilmiyorum ama iki tane aynı beynin olması mümkün değil. Böyle bir olasılık yok bilimsel olarak.
Evet.
Çünkü beynimiz yaşadığımız deneyimlerle, genetik birçok faktörle şekilleniyor.
Kesinlikle.
Sonra bu çocukları o sınıfa yerleştirdiğiniz zaman ister istemez başarılı ve başarısız öğrenciler ortaya çıkıyor.
Hı hı.
İster istemez. Çünkü her çocuğun hazır bulunuştuğu ilgi ve ihtiyaçları farklı. Alternatif eğitim bu eleştirilerden yola çıkarak farklı metotlar ortaya koyuyor. Bu metotlardan birisi Montessori Metodu, birisi Reggio Emilia, birisi geçen hafta konuk ettiğiniz Waldorf Pedagojisi, demokratik okullar ve dünyada birçok bağımsız uygulamalar da var.
Montessori. Evet.
Aynı zamanda ev eğitimi ve okulsuzlaşma gibi ekoller de var. Fakat bugün herhalde Türkiye'de olanlardan bahsetmemiz daha yararlı olacaktır.
Daha iyi olur. Montessori metodunu ben daha önce duymuştum. Üzerine de birazcık, evet, üzerine de birazcık araştırma fırsatı bulmuştum.
Ankara'da da okullarımız var.
Sizin anlattığınız bu alternatif eğitime aslında en yakın olanlardan biri o, değil mi?
Hepsi aslında, hepsi farklı yani.
Hepsi aslında ya da ben bu kadar içinde olduğum için hani onu bu kadar yakın görüyorum ama Neyi hedefliyoruz?
Montessori metodunda mı?
İçeriğine, evet, içeriğine girecek olursak.
Şimdi herhangi bir eğitim metodunda aslında tek bir hedefimiz yoktur. Akademik hedeflerimiz de vardır, değerle ilgili hedeflerimiz de vardır, beceriyle ilgili hedeflerimiz de vardır. Şimdi Montessori'de Türkiye'de şu kaçırılıyor. Montessori çok erken yaşlarda akademik eğitime başlayan bir metottur. Ama az önce bahsettiğim her şey Montessori için de geçerli. Maria Montessori diyor ki çocukları bizim özgür yetiştirmemiz gerekir. Bunun yolu da bağımsızlıktır. Dolayısıyla çok erken 0 yaştan itibaren çocukların yetişkin desteğine ve müdahalesine en az ihtiyaç duyacağı ortamlar yaratmamız gerekir. Çocukluktan itibaren. Okula taşıyalım bunu. Okulda öyle bir çevre yaratacaksın ki çocuk kendi başına şey yapabilecek, çalışmalarını yapabilecek. Masaya, sandalyeye, çevredeki her şeye hakim olabilecek. Öğretmen orada daha geri planda. Çok iyi bir gözlemci. Alternatif eğitim metotlarındaki ortak şeylerden birisidir. Öğretmen asıl aktör değildir. Aktördür ama daha geridedir. Çok iyi bir gözlemcidir. Çocuğu izler, neye ihtiyacı olduğunu şey yapar, belirler ve o doğrultuda çevreyi hazırlar. Dolayısıyla Montessori'nin en temel şeylerinden birisi çocuğun özgürlüğü ve bağımsızlığı. Ama bir farklı olarak Maria Montessori diyor ki çocukların 3-6 yaş döneminde matematiğe, okuma yazmaya ve birçok alanda, şunu hepsini sıralamayayım, duyarlı dönemleri vardır diyor. Evet. Biz bu duyarlı dönemleri kaçırdığımız zaman çocuğa o öğreteceğimiz beceri, bilgi neyse yine öğretebiliriz ama çok daha zorlanırız diyor. Mesela dil çok güzel bir örnektir. Çocuk 0-6 yaş döneminde 5 dili ana dili birden ana dili gibi öğrenebilir.
0-6 yaş grubunda.
Evet. Eğer mesela siz tek dili konuşursanız, ben tek dili konuşursam, herkes tek bir dil konuşursa çocuk bunların hepsini ana dili gibi öğrenebilir. Bunun nedeni çocuğun o dönemde dile karşı bir duyarlılığının olmasıdır. Bu nedenle Montessori metodu akademik çalışmaları daha önce başlatıyor. Fakat şu bir hata olacaktır. Alternatif eğitimin amacı daha başarılı çocuklar yetiştirmek değildir. Alternatif eğitimin amacı, hepimiz muazzam bir potansiyele sahibiz. Hepimiz çok farklı, birbirinden çok farklı, muazzam potansiyele sahibiz. Alternatif eğitim çocuğun bu potansiyelini ortaya çıkartacak bir çevre hazırlar.
Evet.
Ve aynı zamanda çocuğu dediğimiz gibi özgürlük, bağımsızlık, kendi kararlarını vermesi, sorumluluk gibi değerleri de becerileri de kazandırmaya çalışır. Ama asıl sebep şey değildir. Çocukların daha başarılı olması değildir. Ama biz böyle bir çevre sunduğumuz zaman zaten kaçınılmaz olarak çocuklar ilgi duyduğu alanda daha fazla çalışacaklardır ve daha iyi olacaklardır.
Üretken olacaklardır.
Evet.
Evet.
Kusura bakmayın. Malum ek işler var da yetişmiyor. Serkancığım, şu bizim işle ilgili özel bir şey söyleyeceğim sana. Hani bu bizim alternatif eğitim var ya. Ha, onun için görüşmeye gelen iki tane velimiz var. Şimdi onlarla görüşeceğiz. Biraz müsaadenizi isteyelim.
Tabii.
Bizim bir işimiz var Serkan'la.
<laughs> Müsaade sizin.
Bir iki dakika bir
Bir 5 dakika hocam.
Tamam.
velilerimizle görüşeceğiz. Yavaş, şimdi geliyorlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alternatif veli. Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba efendim.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Ben ülkemizi İspanya'da flamenco konusunda temsil etmiş biriyim.
Nasılsınız?
Acaba bu okulda flamenco eğitimi verilecek mi?
Tabii ki, tabii ki matador eğitimi de verilecek.
Biz nereden bilemeyiz? Tabii.
Yani özellikle şurada bakın bir boğa yetiştirme merkezi düşünüyoruz. Önce o boğalarımızı yetiştireceğiz. Daha sonra bir matador da yetiştireceğiz. Çocuklara da matador eğitimi de vereceğiz.
Oley be!
Çok güzel. Siz isteyin, biz yapalım.
Yapalım.
Efendim bu sistemde her şey olacak. Her şey. Özgürce yetişecek çocuklarınız.
Selam.
Merhabalar, merhabalar efendim.
Geç kalmadım inşallah. Ne kadar temiz görünüyor <laughs> inşaat da olsa.
Evet, arazi.
Evet, evet, evet.
Arazi daha
Evet, burası yeşil alan olacak değil mi?
yemyeşil bir alan olmasını düşünüyoruz tabii.
Yeşil, kırmızı.
Ah, no, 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 no.
150 dönüm üzerine kuracağız biz bunu.
Ulemento palamore, al corretto, latto, poretto, sopra. Yani diyorum ki yeşilde flamenco yapılmaz.
Neyde flamenco yapılır?
Efendim biz zemini hazırlayacağız. Zemini hazırlayacağız. Tahta zemin. Serkancığım tahta zemin.
Tahta, tahta.
Tahta.
Ben zaten onların malzemelerini hissettim efendim, geliyor.
Tahta.
Peki.
Ustalara söyledim, keresteler geliyor. Yani onda hiçbir sıkıntı yok.
Tabii.
Güzel.
Peki akvaryum olacak mı çocukları sakinleştirmek için?
Buyurun. Akvaryum olacak, içinde köpek balıkları olacak. Ara sıra çocukları atacağız özgürce hayvanlarla.
Ay, ay.
Yani hani çocuk
Tatlı su balıkları olacak mı böyle?
Tabii tabii, tropikal.
olacak.
Çocuklar baktıkça sakinleşsin, konsantre olsun,
Tabii.
Olacak.
dersine iyi çalışsın diye.
Kırmızı, mavi, sarı her türlü balık olacak içinde, çok şirin olacaklar.
Olmaz mı? Olmaz mı? Havuz olacak. Biz buraya bu şeyin içine deniz bile getirmeyi düşünüyoruz hatta. Bu eğitim sisteminin içerisine.
Kesin.
Bakın 150 dönümlük bir araziden bahsediyorum efendim. Burada çocukların temelini atacağız. Hep birlikte okulun temelini birlikte atacağız.
Efendim 150 dönümlük araziyi çocukların flamenco yaparak dönmesini istiyorum ben.
İstekleriniz neler?
Flamenco. Flamenco.
Çocuklar özgür olacaklar efendim bu sistemde.
Tabii.
İstedikleri gibi. Canı istiyorsa flamingo yapacak. Canı istiyorsa akvaryumda balıkları besleyecek.
Sunacak. Tabii.
Canı istiyorsa hiç derse girmeye de bilir. Yani özgür bireyler yetiştiriyoruz, öyle değil mi?
Tabii.
Bir şey soracağım.
Buyurun.
Yoga var mı, tai chi var mı?
Var var. Çin'den, Tayvan'dan ve bilmum yerlerden hocaları getirtiyoruz.
Yerlerden getirdik biz.
Kundalini var mı?
O da var, o da var.
O da var.
Alternatif Hint dansı yaptıracak mısınız?
Ay, kesinlikle.
Alternatif Hint dansı da yaptırırız tabii ki.
Ne demek alternatif Hint dansı?
Alternatif. Efendim seçmeli bir sürü de dans şeyimiz, modelimiz olacak yani çocuklar için. Şimdi tabii
Tabii.
Harika.
ki flamengo da olacak.
Seçme sınıfları olacak.
Tabii ki.
Olmaz.
Allah.
Flamenco istiyorum.
Tabii o da olacak, o da olacak. Efendim o da yapacağız. O da olacak, o da, o da, o da, o da.
Tabii. Sizin çocuğunuz flamenko sınıfında olacak.
Odasında.
Hanımefendinin çocuğu Hint sınıfında olacak.
Evet.
İstedikleri...
Peki ne tarz araç gereçler kullanacaksınız? Basit tebeşirler, basit tahtalar, basit cetveller mi?
Efendim o klasik sistemi tamamen yıkıyoruz. Tamamen yıkıyoruz. O alıştığımız hani klasik tahtalar, tahtada yazılar, sıralar falan hepsini o sistemi yıkıyoruz. Çocuklar yerde özgürce yuvarlanarak böyle istedikleri gibi çizip.
Tabii.
Toprağın üstüne otursunlar. Enerjilerini toprağa böyle atsınlar. Negatif enerjilerini toprağa versinler.
Çok da oturmasınlar hanımefendi, cırcır olurlar, neme lazım. Sağlıkı da düşünmek lazım.
Tabii sağlıklı çocuklar, bireyler yetiştiriyoruz ama bütün mikrobu da alsın çocuk yani topraktan alsın ki mikrobu rahatlıkla bünyesinde barındırabilsin.
Tabii. Tabii.
O yüzden de hastalıklara karşı daha sağlıklı, sıhhatli bireyler yetiştirelim değil mi?
Sağlıklı olsunlar. 150 dönüm arazi istediği kadar mikrobunu alır, sağlığını bulur, sandalyesini bulur, menkosunu bulur.
Efendim...
Efendim benim Felemenk kişiliğime uydu bu şartları.
Güzel, güzel. Başka istekleriniz var mı efendim?
Ne kadar güzel.
Ve başka istekleriniz varsa onları da biz yapacağız. Ama tabii ki...
Peki evet son isteğim şu olacaktı.
Buyurun.
Böyle müzik eşliğinde mi ders yapacaklar çocuklar? Müzik eşliğinde. Böyle intim bir müzik eşliğinde yapsınlar derslerini. Sakin, sakin.
Sakin, sakin. Tabii, tabii, tabii. Sakin, sakin de yapabilirler. İstedikleri zaman hızlı müziklere de geçebilirler.
Öyle yapsınlar, öyle yapsınlar.
Yani buyurun.
Ya beyefendi bu hanım ölmüş haberi yok.
Efendim.
Siz bunu geçiştirin, öyle sakin müziklerle değil.
Efendim bizim veli seçmek gibi bir şansımız yok.
Hareket.
Veli seçmek gibi biz öğrenci seçmek gibi şanslarımız yok.
Hareket.
Ama öğrencinin sınıf seçme hakkı var değil mi?
Hakkı var. Kesinlikle.
Yani yavaş müzik çalan sınıfta okurun öğrencisi, oğlu çocuğu.
Hiç flamengo yapmayı düşündünüz mü? Hareketleriniz çok uygun.
Tabii tabii biz bu hafta kursa başladık.
Şöyle, şöyle.
Serkancığımla kursa başladık.
Ben zaten şey yaparım. Tabii tabii kursa başladık.
Kursa başladık. Biz eğitimciler olarak önce bunun ön çalışmasını alacağız. Daha sonra da çocuklarımıza aktaracağız.
Beyefendi, işin maddi boyutu nedir?
Buyurun. İşin maddi boyutu tabii siz temelden girdiğiniz için, inşaattan girdiğiniz için o
Ha, işte onun için soruyorum.
Ucuz.
yüzden size %50 indirim yapacağız.
Evet.
Bakın diğer velilerden farklı olarak böyle bir şansa da sahip oluyorsunuz.
Ama ben İspanyol para birimiyle öderim.
Tabii ki.
Flamenk olduğum için.
Tabii tabii tabii. Euro tabii ki euro üzerinden ödeyebilirsiniz. Ödemelerinizi yapabilirsiniz.
Tabii tabii biz para bazlı çalışıyoruz.
Olabilir.
Ben tamamen
O zaman ben sizi
Eğitim bazlı yani.
yerli.
ön kapora için ben şuraya bir imzayı alabilir
Yerli.
Şuraya.
miyim?
Buyurun lütfen.
5000 TL için şuraya bir imzanızı atın.
Şuraya.
5000, 5000, 5000.
Evet evet. Bakın siz 100. velimizsiniz. Gerçekten çok şanslısınız. Neredeyse kontenjanımız dolacak.
Atayım ben dolmadan.
Atın. Siz de atın. Hemen şuraya, sizin sayfanız da şurada.
Saniye.
Şuraya da atarsanız buyurun.
Saniye.
Buyurun. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Haftaya da çocuklarla birlikte temel atma töreni var.
Ah, harika.
Sizleri de buraya bekliyoruz.
Haftaya gelemeyebilirim çünkü Flamengo maratonuna katılacağım.
Harika.
14 gün sürer herhalde.
Maşallah.
Tabii maşallah.
Evet.
Bu boğaları
Evet.
Duramıyorum.
peşlerinden koşturan bir şey vardı, festival vardı. Siz oraya da katıldınız mı? Katılırsınız diye ben tahmin ediyorum. Hani kapılar açıyorlar, boğalar, insanlar peşinden koşuyorlar ya.
Koşuyor.
Onu sormayın. 3 ay bütün vücut alçıda yattım.
Öyle mi?
Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun efendim.
Boğa mı çarptı?
Olabilir ama. Yok, tır çarptı. Boğadan kaçarken ana yola sapmışım.
Ondan beyefendinin kafada gidip gidip geliyor.
Geçmiş olsun.
Siz bir ara gelin, size böyle sakinleştirici harika bir seans uygulayalım. Yoga, moga,
Veliler içinde
Abi.
tabii tabii tabii.
tabii.
Hepsi var, hepsi var bizde.
Veliler içinde velilerin bekleyebileceği, sohbet edebilecekleri alanlarımız da var.
Tabii.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Haftaya sizi buraya tekrar bekliyoruz açılış töreni için. Biz size haber vereceğiz, mutlaka arayacağız.
Temiz temiz mi eliniz, şey demedim ya.
Steril efendim, steril.
Temiz, öyle mi?
Benim temiz.
Temiz.
Temizse tamam o zaman, tamam.
Görüşmek üzere.
Estağfurullah, estağfurullah. Ne demek efendim?
O zaman oldu, o zaman ben gidiyorum.
Efendim görüşürüz.
O zaman oldu.
Flamengo önemli.
Görüşürüz efendim. Görüşürüz. Serkancığım.
<laughs> Bu son adamı ben sevdim ha. <laughs> Ben bilemem hopa.
Ya o kadar çok insanla karşılaştık ki tabii doğaldı yani 100 kişi oldu. Serkancığım artık parayı topladık. Bizim için yeterli bu sayı.
Oh.
Artık ömür boyu yurt dışında yaşayabiliriz arkadaşım. Valizlerini topla gidiyoruz, tamam mı?
Abi Allah aşkına İspanya'ya gitmeyelim.
İspanya'da karşılaşırız diyorsun.
Karşılaşırız. Bu kesin bizi bulur orada.
O yüzden tamam merak etme, başka bir Avrupa ülkesi ayarlarım.
Tamam. Tamam.
Brezilya falan ne dersin?
O Latin ben severim, olur.
Latin tamam süper.
Tamam.
Oraya gidiyoruz.
Görüşürüz.
Ben yarın biletleri ayırıyorum. Öbür güne hazırlan gidiyoruz. Kolay gelsin. Görüşürüz.
Teşekkürler.
Cengiz abi.
Alternatif edeyim. Süper.
İçimden bir ses Cengiz abinin tek başına gideceğini söylüyor. <laughs> Arada beni de kaynattı galiba ama yapacak bir şey yok artık. Evet hocam.
Alternatif eğitim de alet etti.
İşte hayır, alternatif eğitim ama yani bunu da yaşıyor muyuz?
İşin kötüsü o. <laughs>
Yani eğitmenlerimiz bu konuda ne kadar bilgili? Hani biz demin işte dedikleri gibi 150 dönüm arazi, çocuklar dans edecek, özgür olacak dedik ama insanlar gerçekten eğitmenlerimiz, hani çocuklar zaten bunları aç ve bekliyorlar ama eğitmenlerimiz bu eğitimi vermek için yeterince donanımlılar mı?
Şimdi benim skeç sırasında aldığım bir sürü not vardı.
Hı hı.
Aslında sizin sorunuzla onlara başlayayım. Şimdi Türkiye'de durum ne? Onu söyleyeyim isterseniz onunla bağlantılı olarak.
Lütfen.
Türkiye'de şu anda Montessori'yi anaokul düzeyinde ve birkaç ilkokulda. Reggio yine bir ilkokulda. Alternatif eğitim Türkiye için çok yeni bir şey. Yani böyle çok yüzlerce binlerce okuldan bahsedemiyoruz. Yine Waldorf'u birkaç okulda, anaokul düzeyinde ve bir okulda, ilkokul düzeyinde uygulanıyor. Son bu çalışmalardan sonra, bizim çalışmalarımızdan sonra ailelerin tabii ki daha fazla tartışılmaya başladığı için, işte daha fazla yayın çıktığı için, Daha fazla konuşulduğu için ailelerin de ilgisi arttı. Bu nasıl bir sonuca yol açıyor? Bazı kişiler gerçekten bu eğitimle inandığı için bununla ilgilenirken, işte buna yatırım yaparken bazıları da bu isimleri kullanıyor.
Evet.
Okul kurucuları da veya işte öğretmenler de.
Evet.
Dolayısıyla herhangi bir okulun Montessori okulu olması veya işte Reggio Emilia okulu olması veya herhangi bir alternatif isimle anılması onun gerçekten çok nitelikli bir eğitim vereceği anlamına her zaman gelmiyor. Bu konuda dikkatli olmamız gerekiyor.
Evet.
Az önce söylediğim gibi yani bir okula gittiğimiz zaman gerçekten o değerlere ne kadar sahipler, az önce bahsettiğimiz değerlere ne kadar sahipler, çocuğa yönelik algılarını, yetişkin çocuk ilişkisini ve aynı zamanda çalışanlarıyla ilişkilerini nasıl kuruyorlar? Yani biz alternatif bir okulda emek sömürüsünün olmamasını bekleriz. Eğer orada bir emek sömürüsü varsa o zaman oradaki yaklaşımla ilgili bir tereddüte düşebiliriz.
Kesinlikle.
Anlatabiliyor muyum?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Veya çevreyi de, yani okula girdiğiniz andan itibaren farklı bir yere girdiğinizi, şu ana kadar gördüğünüz okullardan farklı bir alana girdiğinizi hissediyor musunuz? Mesela alternatif okulların çoğunda çocuklar o alanın bakımıyla ilgilenirler, temizliğiyle.
Evet.
Çünkü bu şu demektir, eğitimi alınan satılan bir şey olarak düşünmüyoruz. Çocuk oraya geliyor ve hayatının önemli bir kısmını orada geçiriyor. O zaman o alanla ilgili sorumluluğunun olması gerekir. Yani o roller nasıl dağılmış?
Kesinlikle.
İşte bir yardımcı personel tırnak içinde varsa onunla ilişkiler nasıl? Bunlara bakmak gerekiyor. Onun dışında aile de az önce skeçte gördüğümüz gibi. Şimdi biz az önce dedik ya,
Affedersiniz.
devlet çocuğu şey olarak görüyor, kendi geleceğinin garantisi olarak görüyor. Aile de aynı şekilde yaklaşıyor. O da sorunlu bir yaklaşım.
Aynen öyle.
Aile çocuğu ayrı bir varlık olarak kabul edebiliyor mu? Kendi potansiyeli olan, kendi ilgileri ve ihtiyaçları olan ve kendi kararlarını verebilecek ayrı bir varlık olarak kabul etmiyorsa, az önce söylediğimiz, gördüğümüz gibi işte diyor ki benim çocuğum şunu da yapacak, bunu da yapacak, onu da yapacak.
Yine bir sistemin içine sokuyor.
Bunu sağlıyor mu? Evet.
Evet.
Olması gereken şey şu, okul öyle bir olanak yaratmalıdır ki bir okulun içinde işte bütün hepsinin olma şansı yok. Fakat okul izler. Çocuğun neye eğilimi var? Neyi yapmak istiyor? Ve o doğrultuda bu koşulları yerine getirmeye çalışır. Fakat aile istediği için değil. Biz o yüzden şey diyoruz mesela, kurmaya çalıştığımız daha önceki yaptığımız çalışmalarda da aile evet bu sürecin aktif parçası olmalıdır. Fakat okulun günlük hayatına karışmamalıdır. Çünkü okulun günlük hayatı o çocuk 6 yaşında da olsa onunla alakalıdır.
Evet.
Çocuk kendi seçimlerini yapabilmeli, kendi kararlarını verebilmeli ve aile de biz neden çocuklarımızın yanındayız? Biz de öğretmen gibi onlar için en uygun çevreyi yaratmaya çalışıyoruz çocuklarımız için.
Evet.
Bir destekçiyiz aslında, yol arkadaşıyız yani. Hani şunu kesinlikle kabul etmemiz gerekiyor. Biz çocukların mimarı değiliz. Çocuklar kendi kendilerini yapılandırırlar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Dolayısıyla ailenin şu tutumu, Ve işte Türkiye'de yine şeyi görüyoruz, alternatif okulları tercih ediyor çünkü çocuğunun çok başarılı olmasını istiyor. Daha başarılı olmasını istiyor. Normal resmi bir okula gidince veya normal bir özel okula gidince o kadar başarılı olmayacağını düşünüyor. Onların araması gereken yerde okul türü de alternatif eğitim değil. Ailenin böyle bir yaklaşımı varsa.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Yani orada farklı bir hayat yaklaşımına sahip olması gerekiyor.
Özgürlüğü kısıtladığımız anda, yani bağımsızlığı ellerinden aldığımız anda çocukların bir sistemin içine dayatmayla da olsa soktuğumuz anda
Hı hı. Zorunluluk olduğu zaman her şey bitiyor orada.
alternatif bitiyor ve aynı sistemin içinde var olmaya devam ediyoruz.
Evet. Hı hı. Ama ben şunu da destekliyorum. Yani sadece ben değil tabii ki, araştırmalar da bunu gösteriyor. Beyin araştırmaları da bunu gösteriyor. Öğrenme zaten zorlu olacak bir şey değil. İlgi ihtiyaç doğrultusunda anlamlı bir şekilde ilişki kurarak gerçekleşecek bir şey. O yüzden alternatif okulların akademik anlamda da ben çocuğu destekleyici olduğunu düşünüyorum bu araştırmalardan yola çıkarak. Yani hani alternatif okullara giderse çocuklarımız sonra ne olur, başarısız mı olur değil, kendi içindeki potansiyel neyse bu en iyi şekilde gelişir, iyi bir okulsa, iyi bir alternatif okulsa ve evet çocuklarınız beklediğimiz anlamda bizim başarılı olmazlar.
Hı hı.
Fakat güçlü yönleri neyse o anlamda çok başarılı olurlar.
Olurlar.
Evet.
Diğerleri doğrultusunda ilerlerler.
Evet.
Eğitimci sanırım az şu anda, değil mi?
Evet.
Az. Tercih edilme sayısı ne kadardır öğrenciler ya da aileler tarafından alternatif eğitimin?
Giderek artıyor. Çünkü artık kanallar artıyor.
Giderek artıyor.
10 sene önce hani şu kitapların birçoğu yoktu. Veya işte Türkçe kaynaklar çok azdı. İşte sizin gibi televizyon programı yapanlar yoktu. Artık giderek daha fazla kişinin gündemine. Ama tabii ki her aile için ne yazık ki ulaşabilir olmuyor. Burada vurgulamamız gereken bir şey var. Türkiye'de biliyorsun sen bir resmi okullar var, bir de özel okullar ya da vakıf okulları var. Herhangi bir alternatif okul açmak istediğiniz zaman bunu özel bir girişim olarak yapmak zorundasınız. Yani ailelerin ya aile inisiyatifiyle yapacaksınız, kar etmeyebilir ama yine de ailelerin belirli bir miktarda para vermesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Türkiye'nin ekonomik koşullarını düşündüğümüz zaman da bu bütün aileler için mümkün değil.
Değil.
Dolayısıyla en azından ekonomik altyapı olarak orta ve üst
Düzeye hitap ediyor.
ne yazık ki.
Ne yazık ki.
Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bakanlığımızın birazcık daha bu konulara hassasiyet göstermesi gerekiyor. Eğitim fakültelerinde bu konularla ilgili derslerin artık programlara girmesi gerekiyor.
Metotların değil mi?
Evet.
Yani eğitimcilerimize...
Alternatif eğitimin başlı başına bir alan olarak eğitim fakültelerinde yer alması gerekiyor.
Hı hı.
Aynı zamanda işte okul öncesinde Montessori'nin, Reggio'nun, Waldorf'un ve genel yaklaşım olarak bir de Milli Eğitim Bakanlığı'nın gerçekten bunu aktif olarak desteklemesi gerekiyor. Çünkü ben 10 yıldır bu alanda aktif olarak çalışan birisi olarak ben tabii ki bütün çocuklar için bunun ulaşılabilir olmasını isterim. Yani belirli bir kesim için ulaşılabilir olması bizi mutlu eden bir şey değil.
Kesinlikle.
Yani politikaya düzeyinde de yansımasını yansıması gerekiyor. Hı hı.
Anladım. Bir şey merak ettim. Siz de aynı sistemde okudunuz, siz de aynı sistemde ilerlediniz ama alternatif eğitim diye bir şey çıkardınız ya da
Hı hı. Kitaplar sayesinde oldu.
yani o sistemi yıktınız ve kendi alternatif eğitiminizi yarattınız.
Yok, o kadar değil.
Niye? İşte o aynı şey.
Yani ben eğitim fakültesinde öğrenciyken kimya öğretmenliği okuyordum. Kimya kısmı hiç hoşuma gitmedi. Ama eğitim kısmı hoşuma gitti. <laughs> O yüzden hani eğitimle ilgili daha fazla okuma ihtiyacı duyduğumda o zaman 98 yılında falan Ezilenlerin Pedagojisi ve Özgür Eğitim diye iki kitap okudum. Ve onu okuduktan sonra bu iş daha farklı da olabilirmiş dedim.
Evet.
Orada ilgim başladı. Daha sonra yüksek lisansa başladığım zaman Türkiye'de en kolay uygulanabilecek metot hangisi? Ona baktım. Montessori metodunun olduğuna karar verdim. Montessori metodu ile ilgili yapılan çalışmalar da vardı zaten.
Hı hı.
Bununla ilgili bir tez yaptım. Sonra bir alternatif eğitim sempozyumu düzenledik. Hani bu ilk adım olarak bir gündem oluşsun diye ve çok beklediğimizin üzerinde bir katılımcı sayısına ulaştık 2005'te.
Ne kadar güzel.
Daha sonra Alternatif Eğitim Derneği kuruldu falan. Bu çalışmalar böyle devam etti. Ama benim bu alana adım atmamı sağlayan iki tane kitaptır.
Öyle mi? Bu ikisi.
Evet, o yüzden ailelerin, eğitimcilerin ve bu alanla ilgilenen kişilerin bu kitapların çok çok ufuk açıcı olacağını düşünüyorum.
Var mı burada hocam o kitaplar?
Ezilenlerin Pedagojisi, özgür eğitim burada.
Özgür Eğitim burada.
Evet.
Buna bakıyorum.
Ezilenlerin Pedagojisini getirmeyi unutmuşuz.
Efendim özgür eğitim.
Aa, burada, burada.
Onu da alayım hocam.
Evet. 98, 30 Aralık 98 yazıyor.
Hocamın tarihi var.
<laughs> Hikaye o zaman başlamış. <laughs>
30 Aralık 98 Eylem diye. Burada hemen göreceksiniz. Demek bunlar sizi buna yöneltti, öyle mi?
Evet, en sonunda bir site kurduk.
Montessori. Öyle mi?
Alternatif Okullar diye.
Bir kitabımız daha var burada. Bu da benim dikkatimi çekti. Dikkatimi çekmedi. Daha doğrusu bana bunu hediye edeceğinizi söylemiştiniz.
Evet.
O etmediniz hala. Program bitecek neredeyse, o yüzden.
O zaman size bir bu kitabı hediye ediyorum. Bu kitapta hem teoriyle ilgili şeylere ulaşabilirsiniz, hem de farklı uygulamalarla ilgili, alternatif okullarla ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz.
Tamam. Hı hı. Tamam. Kitap oldu mu hiç kaçırmam.
Sevgili Matt Hearn'ün kitabı.
Hemen söylerim vallahi. Hı hı.
Bu da benim kitabım.
Sizin kitabınız.
<laughs> Evet. Montessori metodu ile ilgili.
Montessori'nin üzerine yazdığı hocamın da kitabı. Burada programdan önce kitapları elinde görünce hocamın size hediye edeceğim unutmazsam demişti. Ben de kitap olunca tabii hiç kaçırmadan hemen hocama dedim ki kitaplarımı istiyorum. <laughs> Bir söz gibi çok teşekkür ederim hocam kitaplar için.
Rica ederim.
Peki önümüzdeki günlerde daha fazla artması için bu durumun, hani Montessori metodunu uygulayan okulların artması ya da talep eden ailelerin artması için nasıl bir çalışma düşünüyorsunuz?
Okumalar umarım. Hı hı.
Ondan da bir kısaca bahsedelim.
Ben kendi çalışmamdan bahsedebilirim. Benim alternatif okullar sitesini kurarken hedefim şuydu. Bütün kaynakları bir araya toplayalım. Türkçe ve olabildiğince son yıllardaki İngilizce kaynakları bir araya toplayalım ki insanlar gerçekten araştırma yaparken aileler çok rahatlıkla kaynağa ulaşabilsin. Ve aynı şekilde okul arayışında olan aileler okullara yine bu alternatif okullar sitesi aracılığıyla ulaşabilsin ve okulların kriterleri ne kadar uyguladığına bakabilsinler ve böylece daha doğru seçimler yapabilsinler ve okullar arasında da bir nitelik anlamında bir rekabet ortamı oluşsun diye. Benim kendi adıma şu anda tabii ki araştırmalarım devam ediyor, eğitimlerim, uygulamalarım devam ediyor. Fakat eğitimcilerin ve bu konuyla ilgilenen herkesin veya kendi çocuğu için ilgilenen ailelerin aynı zamanda Türkiye'de bunun yaygınlaşması için de çalışma yapması gerekiyor. Bu nedir? Birilerine bahsetmek, kitap çevirmek, makale yapmak, işte araştırmacılar için. Olabildiğince kaynakları Türkçe'ye çevirmek. Çünkü İngilizce kaynaklardan veya farklı bir dildeki kaynaklardan herkes şey yapamıyor, yararlanamıyor.
Faydalanamıyor maalesef.
Evet, ama benim şu anki amacım alternatif okulların içeriğini olabildiğince çok kişiye ulaştırmak ve ben de hani zaten telefon numaram orada var.
Aktarmak.
Kim hangi konuda yardım isterse her zaman bana ulaşıyor. Elimden gelen desteği sağlamaya çalışıyorum.
Gayet güzel. Biz de teşekkür ederiz bu çabanız için.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah ilerleyen günlerde hem açılan okullarımız hem de talep eden aile ve öğrenci sayılarımız artar diye ümit ediyoruz biz de.
Umarım.
Teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Çok sağ olun. Teşekkürler, fırsat verdiniz.
Efendim bu güzel ve bu enerjik programın sonuna geldik. Ama biz yine haftanın başında 18'de 19 arasında TRT Okul ekranlarında akşam vaktinde olacağız. Hoşça kalın, esen kalın efendim.